Merhaba çocuklar, ben Vrapçişte İlköğretim Okulu'ndan biyoloji öğretmeni Veysel Saiti. Sizlerle eksik olan derslerimizi online üzerinden tamamlamaya çalışacağız. Bugünkü konumuz ekoloji. Aslında hepimiz çevremizle çok fazla ilgileniyoruz. Fakat ekolojinin tam anlamıyla ne olduğunu bilmiyoruz veya e, ihtiyacımız olmadı veya araştırmadık. Bir şekilde ekolojinin eksik olan bilgilerini bu dersle tamamlamaya çalışacağım. İlk başta ekoloji nedir? Canlıların birbirleri ve çevreleriyle olan ilişkisine ekoloji adı verilir. Yani bir canlı diğer canlılarla olan bağlantısı ve çevresindeki ola gelen her şeyle olan ilişkisine ekoloji adı verilir. Ekolojiyle ilgilenen araştırmacılara, bilim adamlarına ekolog adı verilir. Ve ekologlar çok değişik deneyler, araştırmalar yapmaktadır. Ki kitaplarımızda sayfa altmış ikide bu örneklerden bir tanesini Dubai çölünde yapmışlar. Belli bir alanda Dubai çölünde yaşayan develer ve antilopları araştırmışlar. Niçin? Sebebi ne? Amacı ne araştırmanın? Araştırmanın amacı oradaki Dubai çölündeki bitki örtüsünde bitkilerin sayısında azalma fark edilmiş ve bu azalmanın sebeplerini araştırmaya çalışmışlar. İklimsel bir sıkıntı mı? Ya da biyotik bir faktör mü? Ya da canlıların etkileri mi? Bunları araştırmaya başlamışlar ve tam olarak kırk üç arazi seçmişler. Ve bu kırk üç araziyi her birini ayrı ayrı tam ortasından tel örgülerle sınırlamışlar. Telin bir tarafında develerin, diğer tarafında da antilopların sadece otlanmasına izin verilmiştir. Ve elde edilen rakamlar şunlardır. Develerin otladığı arazilerdeki bitki sayısı altmış dörde düşmüş. Arsada bulunan bitki türleri ise dört taneymiş. Yani dört bitki türüyle tam altmış dört örnek varmış. Fakat antilopların otladığı arazide, arsada tam seksen yedi tane bitki varmış ve beş bitki türü varmış. Yani antiloplar bu durumda araştırmanın sonucunu şu şekilde değerlendirebiliriz.
Develer çok daha e, cüsseli oldukları için daha fazla besin maddesine ihtiyaç duyarlar. Ve bu besin maddesine ihtiyaç duyulan besin maddesi çok fazla olduğu için develer de dolayısıyla bitki örtüsünü azaltmaya başlamışlar. Hatta çok tehlikeli olan bir durum da vardır. Arsada bulunan beş örnek sayısı, beş bitki türü sayısını dörde düşürmüşler. Yani neredeyse bir bitki türünü komple ortadan kaldırmışlar. Eğer ki bu şekilde devam etselerdi o arazideki bitkilerin tamamı yok olacaktı. Antilopların otlamasındaysa bitki sayısı seksen yedi tane varmış. Ve bu seksen yedi bitki sayısı tam beş bitki türünden oluşuyormuş. Bu durumda antilopların günlük ihtiyaç besin maddesi develere göre çok daha düşükmüş. İşte ekologlar bu tarz araştırmaları yaparak elde ettikleri bu sonuçlar bize gerçeğin ne olduğunu açıklamaktadır. Tabii ki bu araştırmanın yapılması bu kadar kolay değildir. Her bitkinin tek tek sayılması ve her bitkinin hangi türden olduğunun tespit edilmesi çok zor ve uzun bir işlemdir. Ve bu sadece bir arazide ya da sadece bir arsada yapılmamış, tam olarak kırk üç arazide yapılmış. Hepsini ayrı ayrı çitlerle sınırlandırmak çok zor ve yavaş bir işlevdir. Bu şekilde ve e, bu işlevin yıllarca sürmesi çok normaldir. Çünkü çok güçlü, çok ağır ve çok yoğun bir araştırma olduğu için sonuçları da çok ağır olabilir. Ekologlar genellikle bir bölgede yaşayan canlıları tespit edebilmek için koleksiyonculuk yaparlar. Bu koleksiyonculuk bir bölgede örnek toplamak anlamına gelir. Eğer ki bu örneklerimiz bitki ise herbaryum adı verilen özel bitkilerin saklandığı özel bir e, alan ayarlanır. Bu herbaryuma bitkiler kurutularak numunelendirilir. Yani e, ömürlük materyal olarak saklanır. Peki bu ömürlük materyaller nasıl hazırlanır? Toplanılan örnekler canlı oldukları için, vücutlarında su olduğu için çürür ve e, yok olur. Bunu önlemek için de araştırmacılar, ekologlar bir pres makinesi, pres tahtası ayarlamışlar. Bu pres, pres tahtasıyla örnekler ne yapılır? Pres tahtasının içerisine örnekler konulur ve her bir örneğin arasına karton veya gazete konulur ve vidalı yapılarla bu pres tahtası çok iyi sıkıştırılır. Sebebi, bitkilerin içerisindeki su çıkıp gazeteye geçmesi için ya da örneğimizdeki gibi kartonlara geçmesi için. Bu sayede bitkinin içerisindeki su kurur ve bitki asla çürümez. Ömürlük materyal olarak kalır. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Evinizde, bahçenizde ya da herhangi bir yerden bir çiçek alıp defterinizin ya da kitabınızın arasına koyup kapatırsanız o bitki, o çiçek kitabınızın veya defterinizin arasında kuruyacaktır ve e, ömürlük materyal olarak kullanılır. Biz eskiden e, bizim zamanımızda bu tarz örnekleri genellikle kitap ayıracı olarak kullanırdık. Herhangi bir güzel bir bitki, küçük bir çiçek koparıp kitap ayıracı olarak kullanırdık. Bu koleksiyonculuk bitkilerde. Fakat hayvanlardaki koleksiyonculuk çok daha zordur. Bunun için tahnit yöntemleri gerekir. Örnek dondurulmuş keklikler ya da dondurulmuş böcekler veya okullarınızda varsa dondurulmuş birçok sürüngen, memeli hayvan ya da omurgasız veya herhangi bir balık olabilir. Bazı sıvıların içerisinde saklanılır ki bu sıvılar genellikle alkoldür ya da formaldehittir. Alkol ve formaldehitin kullanılmasının sebebi o canlıların içerisindeki su alkole veya formaldehite geçer ve canlıda su bulunmadığı için çürümesi neredeyse imkansızlaşır. Tabii ki dışarıdan herhangi bir e, herhangi bir etmen, bir su eklenmesi olmaz ise bu şekilde e, daimi materyal olarak yapılır. Üsküp'te Zooloji Müzesi var. Ekoloji Müzesi. Aslında Ekoloji Müzesi'ne belki gitmişsinizdir. Orada hem bitkilerin hem hayvanların hem de birçok kayacın, taş ve benzeri maddelerin koleksiyonu var. Onları hepsini tek tek orada inceleyebilirsiniz. Sizden ödev olarak kitaplarımızda sayfa altmış üçte ekolojik araştırmalar var. Etkinlik beş nokta iki. Bu ekolojik araştırmaları ödev olarak veriyorum ve yorumlar kısmına ödevlerinizi mutlaka yazın.